Önce size teşekkür ederim. Bizi yayınladığınız için. Fuarı yapan, fuarı yapan organizasyon arkadaşlarımıza teşekkür ederim. Belediye başkanımıza teşekkür ederim. Buraya bu imkanı sağladığı için. Urfa halkını buraya bekliyoruz. Karadeniz'den geldik. Ürünlerimiz hep taze, doğal. Kendi ürünlerimiz, kendi mahsullerimiz, ceviz kendi, fındık kendimizin. Bak fındık kendi, fındık ezmesi. Buyur gel buraya. Fındık ezmesi kardeşim gel. Gel. Bak fındık ezmesi. İçi sade fındık. İçi sade fındık. Buyur. İçi sade fındık. Fındık ezmesi. Buyurun. Fındık ezmesi. Buyurun. Şuraya bak. Fındık ezmesi. Karadeniz'den geldik. Doğal ürünler getirdik. Ben aşağı yukarı on beş seneden beri geliyorum. Buradan memnunum. Sizlerden memnunum. Urfa halkından. Urfa bizim bu arada kardeş şehrimiz. Trabzonspor maçları Urfa Stadyumunda oynanıyor. Urfa bizim kardeş şehrimiz. Geri geliyorlar. Bir alan bir daha geliyor. Bizim ürünlerimizde yani langur lungur mal yok. Gönül rahatlığıyla yiyebilirsiniz. Gözünüz kapalı yiyebilirsiniz. Ürünlerimiz kendi ürünlerimiz. Kendimiz yiyoruz. Ondan sonra müşteriye yediriyoruz. Burada Urfalı hemşerilerimize, ablalarımıza, abilerimize, kardeşlerimize, bizleri, esnafları, burada kardeşlerimizi yalnız bırakmamalarını, bırakmamalarını, burada bizi ziyaret etmelerini, bu kadar e, yol geldik, bu kadar ürün getirdik, bu kadar ürünleri buraya sergiledik. Tatmalarını, almalarını bekliyoruz.